Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben İbrahim arkadaşlar. Şimdi sizlerle arkadaşlar Gods of Rome oynuyoruz arkadaşlar. Karşınızda e, karşınızda arkadaşlar Zeus'u gördünüz arkadaşlar. Zeus arkadaşlar, e, bilmiyorum arkadaşlar. Bazılarınız tanıyor, bazılarınız da tanımıyor arkadaşlar. Şimşek tanrısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, oyunun içi böyle arkadaşlar. Gelelim, tapınak var arkadaşlar. Tapınakta e, şimdi göstereceğim size tapınakı. Evet arkadaşlar, burası tapınak arkadaşlar. E, burada arkadaşlar e, küre açılıyor arkadaşlar. Kürenin içerisinde arkadaşlar kahramanlar e, çıkıyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buradaki destansı e, kürecikten arkadaşlar dört ulduzlu bir kahraman seçiyorsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bir tane küreciğimiz var ama kahraman küreciği değil arkadaşlar, özür dilerim. Bir tanesini e, saklasaydım. Evet arkadaşlar, açalım. Evet arkadaşlar, kahramanlar e, misal göstereyim arkadaşlar. Böyle fırlanıyorlar arkadaşlar ve üzerine dokundukta arkadaşlar ise dayanıyor arkadaşlar. Ve e, hangisinde dayanıyorsa o kahraman senin oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu arkadaşlar görevimi e, sonucunda vermişti arkadaşlar. Birinci aşama ikon verilmişti arkadaşlar. İkon arkadaşlar e, esasen arkadaşlar dövüşçüyü yükseltme için de olabilir arkadaşlar. Şimdi dövüşçüyü yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura e, benim e, takımım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zeus var arkadaşlar, e, Daji var arkadaşlar, Medusa var arkadaşlar. E, buradaki Zeus arkadaşlar yeni Zeus arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun e, becerileri üç seviye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, öfke kaybı, e, bitkinlik arkadaşlar. E, bunlar onun becerileri arkadaşlar üç seviyede. E, şimdi arkadaşlar Zeus'u yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, yükseltelim. Evet arkadaşlar, hadi. Biraz daha.
Evet arkadaşlar, şimdi yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar ve e, yükseltti arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim e, Daji arkadaşlar. Daji'nin arkadaşlar becerileri iki seviye arkadaşlar. Çizik ve e, zırh kırma arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, iki seviye becerileri. Evet arkadaşlar, e, Daji e, bir tilki adam arkadaşlar. Yani öyle görünüyor arkadaşlar. Onu da yükseltelim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Evet evet evet. Evet arkadaşlar ve yükselttik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükseltti. Şimdi arkadaşlar Medusa'ya geçiyoruz arkadaşlar. Medusa'da arkadaşlar. Medusa'da arkadaşlar e, Medusa'nın arkadaşlar e, bazılarınız kino filmlerde arkadaşlar görüyorsunuz. E, saç arkadaşlar yılan arkadaşlar ve arkadaşlar becerileri iki seviye zehir ve dirençten ibaret arkadaşlar. Zehir arkadaşlar yılanlarda olan arkadaşlar zehir. Yani arkadaşlar ultra güç. Evet arkadaşlar, yükseltelim şimdi. Şu şu şu. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükselttik. Evet arkadaşlar, yükseltti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takımımı da size gösterdiğim gibi arkadaşlar savaşa gidelim arkadaşlar. Oradan. Evet arkadaşlar, gidelim. Evet arkadaşlar, buradan burada kalmıştı. Evet arkadaşlar, takımımız şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci de arkadaşlar düşmanımız bu kız. Evet arkadaşlar, kız gördüğünüz gibi bir kız. Adı arkadaşlar Hippolyte arkadaşlar, Hippolyte. Evet arkadaşlar, altı yüz bir canı var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar kız e, çirkin bir kız yani arkadaşlar, üstü bulanık arkadaşlar. Hangisini götürelim, hangisini götürelim arkadaşlar. E, Medusa'nı götürelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar De, e, Dejun'u Dejin'i götüreriz arkadaşlar. Özür dilerim. Adını yanlış dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bu Medusa arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar Hippolyte. Evet arkadaşlar, şimdi Medusa'nın gücüne bakın arkadaşlar. Şu an arkadaşlar e, bu güç arkadaşlar kılıcında ama arkadaşlar e, yılanların zehri de var arkadaşlar. Onun da gücü var. Şimdi ultra gücünü göstereceğim arkadaşlar. Hayır be, hayır be. Ultra gücünü göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Evet arkadaşlar ve ultra gücü böyle arkadaşlar. Zehir bırakıyor arkadaşlar. Ha, zehir, zehir arkadaşlar onun bedeninde kalarak onu zehirliyor. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar buradan gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, adı arkadaşlar Belus. Arkadaşlar beş yüz yirmi üç canı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu e, arkadaşlar şimdi arkadaşlar e, Daji ile arkadaşlar Belus'u dövüştüreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaşa hazır mısınız? Evet. Evet arkadaşlar, bu Daji arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Belus arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ultra güce çattık arkadaşlar. Şimdi size ultra gücü göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ultra güç bu. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve kazandık arkadaşlar. Belus'a e, galip geldik arkadaşlar. Zafer bizim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle arkadaşlar e, Şimşek Tanrısı yani arkadaşlar Zeus'u dövüştüreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adını bilmiyorum arkadaşlar bunun. Bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adı Kronos arkadaşlar. Zamanı idare ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve şimdi Zeus'la e, Kronos'u arkadaşlar dövüştüreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Zeus arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Kronos arkadaşlar. Zaman. Zaman idare edici arkadaşlar. Hadi be. Hadi hadi. Evet arkadaşlar. Ve e, Zeus galip geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Zeus'u yine dövüştüreceğim sizlerle arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, Zeus'un e, gücünü ve ultra gücünü görmediniz arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, adı Gölge arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım arkadaşlar nasıl bir gücü var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zeus gördüğünüz arkadaşlar. Arkadaşlar Zeus'un damarlarına baksana arkadaşlar. Evet, bu gölge arkadaşlar. Maskesi biraz korkunç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zeus'un gücü. Yani arkadaşlar bu e, adi bir güç arkadaşlar. Ama Zeus'un ultra gücü arkadaşlar. Çok güçlü bir güç arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zafer e, kazandık arkadaşlar. Yine zafer kazandık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sonuna geldik arkadaşlar videonun. Evet arkadaşlar, böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, e, bu başlangıç oldu arkadaşlar. Bu e, oyunun arkadaşlar videosunu daha uzun çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. E, şimdi e, başlangıç oldu arkadaşlar. E, oyunun başlangıcı oldu. Ama arkadaşlar merak etmeyin. Kaldığımız yerde devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.